Herkese merhaba, güneşli günlerime hoş geldiniz. Ee, biz bugün Güneş'le e, İngilizce oyun okuluna geldik. Şöyle bisikletimizi park ettik buraya. Güneş okulun bahçesinde birazcık oynuyor. Ben size selam vermek istedim. Birazdan yukarı çıkacağız. Biz buraya daha önce gelmiştik. Ee, bir ay önce gelmiştik. Güneş o zaman tuvalet eğitimindeydi. Ee, tam olarak eğitimi bitirmemişti. O yüzden e, ufak kaçaklar olmuştu burada. Ee, öğretmenimiz Sevtap Hanım da bir de huysuzdu. O dönem çok huysuzdu. Hem babası yeni İstanbul'a gitmişti, hem tuvalet eğitimindeydi. Yeni bir yerleşim alanı Fethiye bizim için. O yüzden baya baya huysuzdu o dönem. Ee, Sevtap öğretmenimiz de bize şey demişti. Güneş'e birazcık şans verelim. Ee, tuvalet eğitimini biraz daha kavrasın. Bir tık daha büyüsün. Ondan sonra tekrar getirin demişti. Ee, bundan iki gün önce de Sevtap öğretmenimiz Instagram'dan bize mesaj attı. Güneşimi çok özledim. Ee, cumartesi günü e, bir saatlik eğitimimiz var. Güneş'in yaş grubu. Ee, getirir... Evet, getirir misiniz demişti. Ben de dedim ki tabii ki de seve seve. E, saat dört ile beş arası bir saat boyunca on sekiz ve otuz altı ay e, bebeklerin İngilizce eğitimi var. Bu, bu kursta sadece İngilizce öğretiliyor. E, in-, oyun oynayarak İngilizce öğreniyorlar. Öğretmenlerimizi çok seviyoruz. E, Çetin ve Sevtap öğretmenimizi. E, şimdi biz daha fazla zaman kaybetmeden yukarı çıkalım. <laughs> Güneş de bir an önce arkadaşlarına kavuşsun çünkü çok heyecanlı. Yukarıda görüşürüz. Evet ve geldik. Aa, geçici süreliğine kapalıyız diyor. Neden? Aa, yanlış bir günde mi geldik? Ama cumartesi günü dört ile beş arası demişti. Aa, dur bakalım. Bir zili çalalım bakalım. Gerçi burada ayakkabılar var ama. Biz çok üzüldük. Neler hissediyorsun şu anda?
Ben arasam kapı açılmıyor.
Evet, kapı açılmıyor. Ee, Sevtap öğretmenle görüştük. Ee, kendisi bize haber vermeyi unutmuş. Halbuki Instagram'dan e, bize mesaj göndermiş. Yarın saat dörtte bekliyorum diye.
Anne çekiyor.
Herhalde ani bir kararla e, kapatmaya karar verdiler.
Anne yanında.
Okul kapanmış. Otur hayatım, gideceğiz şimdi. Okul kapanmış, şaka gibi. Yani dün bana saat dörtte görüşeceğiz diyor ve bugün okula gidiyoruz. Okul kapanmış. Okulun kapandığını söyledi. Yeni bir yere taşınacaklarını söyledi. Daha yeni bir yer ortada yok. Ee, Yeni yere taşınınca herhalde bilgi verecekler bize. Ben de kısmet dedim. Artık kısmet <laughs> yapacak bir şey yok. Çünkü bu ikinci gelişimiz ve ikinci gelişimizde de e, hep olumsuz sonuçlanıyor burası. İlk geldiğimizde güneş olumsuzdu. E, yani aslında olumsuz değildi ama tuvalet problemimiz vardı. Hayatım otur gideceğiz. Tuvalet problemimiz vardı. Tamam gidiyoruz şimdi dondurma yemeye gideceğiz seninle. İkinci gelişimizde de böyle kapıda kaldık.
Okula gitmek istiyorum.
Güneş çok heveslenmişti ve şu anda hevesi kursağında kaldığı için çok mutsuz. Evet, aşağı indik. Okulun şöyle bir oyun alanı yapmışlar. Burada bir baktık bir arkadaş oyun oynuyor. Hemen Güneş de geldi. Beraber oynuyorlar şimdi. En azından biraz keyfi yerine gelsin. Çok üzüldü çünkü. Çok hayal kırıklığı oldu Güneş için. Çünkü daha önce de e, böyle bir şey oldu. Güneş okula başlayacak diye çok heveslenmişti. Çok mutluydu. İlk gün talihsizlik yaşadık. Güneş düştü. Burada kafa şişti. E, o beni biraz huzursuz etti. Bir de tuvalet eğitimi e, daha yeni başladığımız için e, işte çiş yaptı. E, öğretmenimiz de biraz daha büyüsün öyle gel, öyle tekrar gelsin demişti. Şimdi Güneş'e tekrar okula başlayacağını söyledim. Dünden beri o kadar heyecanlıydı ki okula başlayacağım, arkadaşlarıma gideceğim. Ee, sürekli böyle İngilizce işte hello, how are you falan diyor. E, çünkü burada sadece İngilizce var. Ama bugün buraya geldik. Burası kapalı. Şimdi Güneş için tekrar hayal kırıklığı. <sighs> Üçüncü bir şansı verir miyim bilmiyorum. Gerçekten şu an ben de üzgünüm. Kırıldım yani biraz. O yüzden tekrar aynı şansı verir miyim buraya bilmiyorum. Çünkü tekrar Güneş'e üçüncü bir kez daha okula başlıyorsun deyip üçüncü bir kez daha artık yani çocuğumun kalbi kırılacak yani. O yüzden herhalde ben bilmiyorum yani şu anki duygularımla <laughs> şu anki duygularımla hareket ediyorum. Çok üzgünüm. Kızım üzüldüğü için üzgünüm. Benim için önemli değil, olabilir. Burası sonuçta çocuklar için bir okul ama büyükler için sonuçta bir ticarethane. Ticarette inişler çıkışlar illaki oluyor. Benim için hiç problem değil. Ee, söylemeyi unutmuş da olabilirler. Hiç problem değil. Bunları ben asla kafama takmıyorum. Sadece Güneş'in çok üzülmüş olmasına canım çok sıkıldı. Şu anda bile suratı asık oynuyor yani. Hani böyle keyifle böyle çılgınlar gibi eğlenmiyor.
Benim gibi olabilir.
Suratı asık oynuyor. Bu da beni çok üzdü.
Ben de bir yere çarpacağım. Tamam.
Normalde şuralarda hoplar zıplar koşturur yani eğlenceli bir çocuktu ama hiç keyfi yok. Zoraki oynuyor.
Pedalları çevirmeyi biliyor musun? Ben de pedalsız çeviriyorum.
Neyse bu çocuğun burada olması iyi oldu. Birazcık kafası dağılır en azından.
Pedalları çeviremiyorum.
Öne doğru iteceksin anneciğim. <laughs> <laughs> Annem pis olabilir aşkım o. Bak bak bak. <laughs> Sen onu nereden biliyorsun ya? Ay hula hop yapıyor kendine ya. Biz şimdi okuldan çıktık, orada birazcık eğlendik falan. Tam çıkarken de Çetin öğretmenimizi gördük. Onunla biraz sohbet ettik. Ee, bir iki güne yeni okul açılacakmış. Bize haber verecekler. Şimdi Burger King'e geldik. Ee, Güneş'le dondurma yiyoruz. Ee, sandı karamel aldım. Uzun zamandır yemiyordum. Fethiye'de hava hala çok sıcak. Şöyle yapayım. Böyle yapınca güneş çok gözükmüyor ama buralarda hava hala çok sıcak. Yani boynumdan resmen ter akıyor. İyi misin?
Beğendin
Beğendin mi dondurmanı? Güzel miydi? Biraz daha koyayım mı?
Hani biraz daha
Koymayayım mı? Tamam, istersen onu bitirince de bunu yersin kaşık kaşık. Normalde Güneş hep külahlı dondurma seviyor. İlk defa onu kaşıkla aldım, istemedi. Tekrar külah aldım. Oradakini külaha boşaltıp verdim.
Anne don de bana don. Don de.
<laughs> Hep donabilirsin. <laughs> Yaşasın dondu. <laughs>
Don de.
Açıl demeden de çözülmedi.
Don de.
<laughs>
Annesi kızıyor anne.
Hayır, oyun oynuyorlar.
Evet.
<laughs> Ee, Güneş'ten biraz büyük bir erkek çocuğu var. Anne bana don der misin dedi. Annesi de don dedi. <laughs> Çocuk böyle dondu. Sonra bu annesinin hoşuna gitti. Don, don, don. <laughs> Çocuk annesi açıl diyene kadar açılmadı. Hmm.
Böyle komik bir anda yaşandı sizlerin huzurunda. <laughs> Ay Güneş, ben çok sevdim bunu. Güzel değil mi? Hı. Hı. Az kalsın peçeteyi yiyordun hayatım. Buyur. Güneş o kadar titiz ki böyle külaha tek tutamaz, peçeteyle tutar, üstüne bir şey döküldüğü zaman silmeyi kabul etmez, o üstü çıkartman gerekir. Bir banka oturacaksa o bank pisse asla oturmaz. Aslında bu huyunu çok seviyorum. Bakın. Dondurma yiyor. Üzerinde bir damla leke yok. <laughs> Nasıl bunu yerim onu? Fethiye küçük e, yurt dışı. O yüzden burada sürekli böyle yabancı dil konuşanları e, duyabilirsiniz. Şu andaki gençler inşallah küfür etmediler. Dilinden anladıysanız ve küfür ettilerse <laughs> onların adına ben özür diliyorum efendim. Çünkü bizim Türk gençleri genelde üç kelimesinden iki tanesi küfür olduğu için bu gençler, bu yabancı gençlerde de küfür var mı bilmiyorum. Böyle bağıra bağıra bazı mı ne öyle bir şey dedi. Bitti mi? Kız bu ne? Kız bu ne? <laughs> Kız bu ne? Dondurma dondurma ye. Külahlı dondurma.
Evet, soğan süt.
Heh. İyi mi? Ağzım bunu yediğim ya. İyi mi? Güzel mi?
Güzel. Ben benim benim.
İster misin? Biraz fazla akıyor da o yüzden çiçeği. Çok akıyor bu, su gibi. Shake gibi aynı.
Mamam benim benim.
Kenken çok akar. Çok pis olur, üstünü de değiştiremeyiz. Ya.
Ama ben benim benim. İstiyorum ben de. Yazanı.
Nasıl? Dur orayı kaşıkla.
Ben benim benim gıdıklayacağım.
Ay çok akar üstün başın. Üstün başın sevgilim. Ondan sonra ağlarsın üstün başın pis oldu diye. Gel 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 gel. Harikasın. Birazdan görüşürüz. Biz evimize geldik. Bayağı oldu. <laughs> Akşam oldu ama ben kapanış yapmayı unutmuşum. Şimdi aklıma geldi. Bugün böyle neye niyet neye kısmet bir gündü ama yine de keyifli bir gündü. Kızımla çok güzel vakit geçirdim. Her zaman olduğu gibi. Onunla geçirdiğim her saniye benim için çok kıymetli. Ee, bu da bize böyle geleceğe anı olsun. Sizlerle de paylaşmış oldum. Ee, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Yarın yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.